Ben de çektirdim hadi Hakan abi, Hakan abi.
Lisesi Eğitim ve Öğretim Kadrosu adına selamlıyorum. Yapmak üzere Uğur Hazırlık Lisesi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Serdal Aslan'ı.
Çok değerli Hatay protokolü, değerli Hataylılar, sevgili öğrenciler, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün Türk Milli Eğitim hayatında önemli bir açılışa imza atıyoruz hep birlikte. Tabii Sayın Bakanımın da burada oluşu bizim için büyük bir şans oldu. Bu vesileyle kendisine yeni siyaset yolunda başarılar diliyoruz. Aynı zamanda benim iki yıldır üzerinde çalıştığım eğitimin değişimiyle ilgili önerilerimi de hükümetimizin bir bakanın da burada olması vesilesiyle söyleme ve duyurma şansına da sahip olacağım. Değerli arkadaşlar, dünyanın hemen hemen her ülkesinde eğitimin nereye gittiğiyle ilgili çalışmalarda bulunuyorum, dolaşıyorum, geziyorum. Dünyanın sekiz ülkesinde de eğitim yatırımım var. Amerika'sından Hong Kong'una kadar. Bir kısım yerlerde okullarımız var, bir kısım yerlerde de dershanelerimiz var. Şimdi öğretimi buna çekmemiz lazım. Öğrenciye yüz saat ders alacaksa bir yılda, yüz saat ders aldığını düşünün. Bir öğrencinin bir okula giderek. Bunun yarısını okulda vereceğiz, yarısını da bu tabletlerle, bilgisayarlarla uzaktan vereceğiz. Bu da hibrit model, yani karma bir modeldir. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nde en başarılı okullar seçilen yöntemlerdir. Üstün yetenekli çocukların eğitimi lisesi bile böyle yapılmaktadır. Açık lise deyince adı kirlenmiş olan açık lise, açık öğretimin unutun. Eğitimin yarısı sınıflarda, yarısı uzaktan. Ama bu dershanelerin her birinin açık lisesi olmak demek değildir.
Bugün bir miktar Enver Bey ifade etti.
Dünyayı yönetenler çok petrolü olanlar değil sevgili hemşehrilerim. Altın madenleri olanlar, gümüş madenleri olanlar hiç değil. Dünyayı yönetenler, bilgiye hükmedenler. Bilgiyi yönetenler bugün dünyayı yönetiyor. Baktığınız zaman bu böyle. Kalkınmayla bilgi paralel e, at başı gidiyor dediler. Çok son derece haklı bir tespit. Bugün eğitimini iyi kurgulamış ve insanını iyi eğitmiş toplumlar dünyanın en önde gelen, en zengin, en müreffeh toplumları. Dünyada sözünüz olacaksa, dünyada yeriniz olacaksa bu ancak bilgiyle olacak. Bu açıdan bu kadar önemli bir faaliyeti ve seçkin bir kurum olarak Hatay'ımıza, Antakya'mıza kazandıran değerli müteşebbisimize hemşerime ve e, Uğur Eğitim Kurumları'nın, Bahçeşehir Üniversitelerinin eğitim kurumlarının e, müteşebbisi ve Yönetim Kurulu Başkanı Enver Yücel Bey'e teşekkür ediyorum. Ama şunu da ifade etmek istiyorum. Enver Bey, buna evet diyoruz ama yetmez. Dahasını da istiyoruz. Üniversitenin fakültelerini istiyoruz. Burada da lise eğitimini yapan gençlerimizin devam edeceği fakülteler, hatta üniversite niye olmasın? Medeniyet Üniversitesi. Hatay'ın bulunduğu coğrafya. Burası Doğu'nun kraliçesi olarak adlandırılır. Kraliçemiz biraz bakımsız kalmış. Sağa sola dökülüyor. Ama inşallah bu kraliçeyi toparlayacağız. Tarihteki şanına, şöhretine yakışır noktaya taşıyacağız. Antakya, Hatay.
Biraz daha çıkalım arkadaşlar.
Geriye, geriye.